Yeni parçamız hocam krank contasını çizmeye başlıyoruz. Ön düzlemimizde bir altıgen çizeceğiz. Altıgenimizi bu şekilde çiziyoruz ön düzlemimizde. Daha sonra bu altıgeni uzunluklarını vereceğiz. 106 olarak yazıyoruz. Okeyliyoruz. Daha sonra içine iki adet daire çizmemiz gerekecek. İlkini çiziyoruz, ölçeklendiriyoruz. Çapı 90. <clears throat> İkincisinin çapı 102 olacak. Çaplarımızı da yazdıktan sonra daha sonra üzerine küçük bir daire çiziyoruz. 7 çaplık bir dairemizi çiziyoruz. Daha sonra bu daireyi dairesel doğrusal çizim çoğaltma yöntemiyle çoğaltacağız. Diğer parçalarımızda olduğumuz gibi eşit aralıklı 6 tane dairemizi oluşturuyoruz. Yönümüzü belirledik, aralıklarımızı yazdık ve çoğalttık dairelerimizi. Daha sonra beşlik köşelere beşlik radüsler eklememiz gerekiyor. Radüslerimizi ekledikten sonra radüslerimizi ekledik. Sonra kalınlık vereceğiz bunları. Parçamıza kalınlık veriyoruz. Şu çizgimizi yardımcı çizgimizi oluşturuyoruz. <clears throat> Şimdi çizimimizi inceliyoruz. Ne kadar bir kalınlık vereceğimizi belirlemek için. <coughs> 1 milim kalınlık verdik. Contamızın genelini oluşturmuş oluyoruz. 90'lık bir dairemizi çiziyoruz. Unsurlar diyoruz. Ekstrümle bunu sürükleyip kesiyoruz. <clears throat> Daha sonra diğer parçalarda olduğu gibi buna da bir renk katma işlemimiz olacak. Parça diyoruz. Ve rengimizi seçiyoruz. Daha sonra farklı kaydet ile krank contasını kaydediyoruz. Videomuzu bitiriyoruz.